Tamam.
lüe T V ekranlarından herkese merhabalar. Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşması için bugün Serkan abi ve Levent abiyle beraber Atatürk Stadyumu'nun önündeyiz. Günümüzde çok güzel bir güne denk geldi. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Fenerbahçe Atatürk Stadyumu.
Evet. Evet.
Bizim için böyle.
Evet, tam olarak.
bin dokuz yüz yediden beri böyle. Doğru mu hocam?
Doğru.
Fenerbahçe Atatürk Stadyumu. Burada yazıp yazmaması önemli değil. Atatürk bizim kalbimizde. Fenerbahçe kulübümüzde resmi olarak bunu açıkladı. İnşallah yakında da tüm Türkiye'de resmiyet kazanacak Fenerbahçe Atatürk Stadyumu. Seni tebrik ediyorum böyle bir anons yaptığın için. Bugünkü maç kolay bir maç mı, zor bir maç mı? En önce sevgili kardeşim lüe T V'nin daimi yorumcusu genç Fenerbahçeli Serkan Sarıyaprak.
Evet. Serkan abi.
Avukat Serkan Sarıyaprak kimliği yok.
Artık onu kaldırdık. Artık, artık o yok.
Yok şu anda bak giymiyor şeyini.
Aynen öyle.
E, o yüzden burada genç Fenerbahçeli lüe T V yorumcusu Fenerbahçeli Serkan Sarıyaprak'a en önce Serkan abine sor bakalım neler diyor.
Evet Serkan abi, ne düşünüyorsun Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşması için?
Allah takımdan şüphemiz yok. Geçen hafta güzel bir oyunla kazandık. Bugün de kendi evimizde farklı bir galibiyet bekliyoruz takımdan. İnşallah öyle olacak.
Peki bir tahminin var mı skorla ilgili?
Yani üç sıfır, dört bir böyle bitebilir.
Gibi.
Yani farklı biteceğini, net biteceğini düşünüyorum. Takım iyi durumda, moralli. Yeni transferimiz de bugün geldi. İki kişi daha gelecek.
Evet.
İnşallah daha da güçleneceğiz. Bu sene şampiyon olacağız. Başka çaremiz yok zaten.
Evet.
Bence de. Başka bir çaremiz yok.
Şimdi Serkan bir de çok uğurludur.
Sen ne düşünüyorsun?
Ee, Serkan bu sene böyle çok kolay beyanatlarda bulunmaz ligin ilk haftalarında.
Aha.
Ya yıllardır kardeşim olduğu için ama bu sene gerçekten biz hep konuşuyoruz özelimizde de programlarımızda da. Yani bu sene bizi en çok umutlandıran ve bu konuda iddialı konuşmamızı sağlayan tek bir şey var. Bir, teknik kadromuz.
Evet.
İki, camianın tamamen birlik beraberlik içerisinde olması. Eski kırılgan yapımızdan uzaklaşmış gibi görüyorum bu sene. Neden? Biz elendik mesela değil mi Şampiyonlar Ligi'nde Lille'de?
Hı hı.
Değil mi? Ortalık yangın yeri olabilirdi mesela. Hemen oradan kendi kendimize camia içinde kendi kendimizi tedavi ettik, ayağa kalktık. Tabii ki burada şunun da etkisi var. Çocukluğumdan beri tuttuğum ikinci takım Young Boys'un da büyük etkisi var. Onların bize verdiği moralle biz o şeyi unuttuk. Ee, o yüzden Young Boys'a da Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyorum gerçekten.
Evet.
Ee, çok güzel bir iş yaptılar. Ee, bize de moral verdiler. Biz şimdi o maçın da sonucundan sonra bugün buraya taraftarımız daha bir ateşli, daha bir heyecanlı geldi. Biz, ben bugün çok rahat geçeceğine inanıyorum maçın. Çok kolay bir oyunla onları yeneceğimizi, farklı yeneceğimizi düşünüyorum. Golcülerimizin hepsinden birden. Üçünden birden gol bekliyorum.
Gol bekliyorsun.
Üçünden birden. Yani üç golcümüz. Ee, çünkü diğer camialarda bu kadar kaliteli golcüler yok. Yedek golcüleri de öyle mesela.
Evet, doğru.
Anladın mı? Yedek golcüleri de bu kadar yetenekli değil diğer camiaların. Bizim üç golcümüzden bir de Szymański'den, hocanın da hocayla Szymański'nin ben çok iyi seviyelere geleceğine inanıyorum.
Szymański geçen hafta iyi oynadı ama.
Çok iyi oynadı.
Evet.
Yani Fred döndükten sonra düzeldi.
Hoca da ona güvenini söyledi. Szymański şimdi bu moralle çok daha iyi oyunlar sergileyecektir. Bugün inşallah golle süsler, taraftarımıza koşar. Bunu bekliyoruz. Tabii burada olmak da çok güzel bir şey.
Hadi inşallah.
İlk kez buradan bir canlı yayın yapıyoruz biz hocam.
Evet. İlk
Burada stadımızın önünde e, çok güzel e, bir atmosfer var.
Serkan abi de yanımızda.
Kardeşlerimiz geliyor. Serkan'a, bize hepsi sevgilerini gösteriyor.
Evet.
Allah razı olsun. Bak hatta o kadar o kadar güzel ki mesela ben burada iddia ediyorum.
Karşılanmış yapmış.
Ee, yaklaşık iki yüz bin seyircisi vardı kendi ülkelerinde. Geçen gün otuz kırk milyon seyircisi oldu Young Boys'un. Bak şimdi Young Boys için bir alkış diyeyim. Hepsi alkışlar. Ver gelsin.
Şükür şükür.
Abi, yani şimdi bunlar çok önemli şeyler. Ee, inşallah Fenerbahçe bugün çok daha iyi oynayarak, ben şunu söylüyorum Serkan, katılıyor musun bilmiyorum ama Alanya, Kasımpaşa, altıncı hafta Galatasaray.
Galatasaray.
üç maç dokuz puan yaptığımız zaman bu camianın birleşmesini, kenetlenmesini engelleyecek güç, siyasi güç dahi, Federasyon Merkez Hakem Komitesi dahi olduğuna inanmıyorum.
Yok.
Sen ne diyorsun?
Şimdi bizim bu maçtan sonra on beş gün maçımız yok zaten.
Evet.
Bu on beş gün içerisinde takım yeni transferlerle beraber idman yapacak.
Evet.
Hoca her geçen gün takım biraz daha iyi tanıyor. Güçleniyoruz, iyi oynuyoruz, üstüne katarak geliyoruz. Bugün de net skorla kazanırsak bu on beş günde de takım biraz daha toparlanacak yeni transferlerle.
Toparlanır.
Ben de Levent abi gibi düşünüyorum.
Kaynaşma olacak.
üç maçı da kazandığımız zaman Fenerbahçe zaten şu anda herkes Fenerbahçe'nin maçını büyük bir korkuyla takip ediyor Fenerbahçeler dışındakiler. Ee, hocadan dolayı o da. Hocanın çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. O nedenle Galatasaray maçından sonra iş şekillenir. Yani birileri öğrenilmiş çaresizlik kavramını <laughs> bir kez daha tadacak diye düşünüyorum.
Değil mi? Evet. İnşallah. Deplasman yasağı bitti değil mi şimdi? Yani bir dahaki...
Deplasman yasağı da yani şimdi şöyle e, Trabzon deplasmanı var bizim en yakın tarihte.
Evet.
E, Trabzon için Federasyon Başkanı deplasman yasaklarını kaldıracağız demişti. Biz gitmeyi çok istiyoruz, yine söylüyoruz.
Evet. Bence kalkar o.
Kalkarsa gideceğiz.
Orada da çok güzel, çok güzel bir şekilde Fenerbahçe.
Galatasaray da buraya gelsin, onu da istiyoruz.
Aynen öyle.
Yani gelsin, biz de oraya gidelim.
Galatasaray da gelsin. Yani bu, bu kalkması, deplasman yasağı çok doğru bir yere parmak basıyor. Deplasman yasağı kalktığı zaman inanın şiddet olayları daha da azalacaktır. Bu nefret, kin dili yerini sevgiye, saygıya bırakacaktır. O yüzden çok önemli. Ben e, Trabzon deplasmanında da Fenerbahçeli kardeşlerimizin çok güzel bir şekilde ağırlanacağına inanıyorum. E, maç skorundan bağımsız konuşuyorum. Ama Fenerbahçe taraftarı oraya gittiği zaman çok güzel bir atmosfer olacak şehir içinde. Zaten tribün e, liderleri zaten hep arkadaş, dost. Orada onlar buraya geldiği zaman bizimkiler çok güzel ağırlıyor. Bizimkiler oraya gittiği zaman onlar da çok güzel ağırlayacaktır. Buraya Galatasaray da gelsin. Çünkü sadece üzüntüyü ekran başında yaşamasınlar istiyorum. Hani burada canlı canlı yaşasınlar. Anladın mı? O daha güzel zevk verir.
Yani buradan giderken ertesi günleri kötü olacak falan.
Gelsinler abi, gelsin.
İnşallah.
Bence sen herkes katılıyordu şu an burada. Neyse yani.
Ben çok inanıyorum. Bak ben Galatasaray mı? Ben derbilerle ilgili hani böyle derler ya. Hani önceden kestirmek çok zor. Yok, çok kolay. Ben artık Fenerbahçe'nin tekrardan bu yirmi yıllık bir seri nasıl oluşmuştu? Tekrardan o seriye Jose Mourinho önderliğindeki Fenerbahçe ile tekrar başlayacağına inanıyorum. Uzun yıllar burada tekrardan öyle bir seri olacağına inanıyorum. Çünkü psikolojik olarak o üstünlüğü aldık. Biz onları son maçta yendik orada.
Hı hı.
Onlar şimdi buraya çok stresli ve sıkıntılı gelecekler. Biz daha rahatız, daha da iyi bir takımız bence.
Evet.
E, daha da büyük bir seyircimiz var zaten. E, inşallah onlarla isterim ki Avrupa Ligi'nde finalde oynayalım. İki Türk takımı Avrupa Ligi'nde oynasın finalde. Biz oraya gideriz, inşallah onlar da gelir.
İnşallah. Ne güzel konuştun.
Vallahi ben inşallah gelsinler diyemeyeceğim tabii de. Levent abi böyle düşünüyor Avrupa maçlarında. Ben inşallah gelsinler diyemiyorum. Ama ben şunu düşünüyorum. Fenerbahçe üç Temmuz gibi kumpas yapılmasaydı Fenerbahçe bu, bu ligin Bayern Münih olurdu. Diğer arkadaşlar da Dortmund gibi e, her sene ikinciliği, üçüncülüğü başarı görürdü.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin işte buraya gittiğini görünce bir takım güçler engelledi. Onların da kim olduğu belli şimdi. Bir kısmı cezaevinde tabildottan yemek yiyor hala. E, diyecek bir şey yok. Fenerbahçe eski, eski gücüne, e, o şampiyonluğu alıştırmış e, haline geri dönecektir. Bu sene de onun başlangıcı olur.
Bu sene zincirler kırılınıyor bence.
Bu sene Fenerbahçe şampiyon olduğu zaman en az iki sene, üç sene daha bu lige ambargo koyar Fenerbahçe bu hocasıyla. İnşallah da umduğumuz gibi olacak.
İnşallah. İnşallah.
Peki.
Avrupa Ligi için ne diyorsun? Kurallar çekildi bugün.
Avrupa Ligi için hiçbir maç garanti değil. Bir kere kolay bir kural çekmedik.
Evet.
Ee, ama burada içeride oynayacağımız ilk Manchester United maçı çok önemli moral açıdan. Ben burada Manchester United'ı yenersek ki o gücümüz var. Hoca zaten onları çok iyi tanıyor.
Tanıyor.
Ee, yine Manchester'ın bir dönem Fred Amrabat kıyası yapılıyordu. Şimdi ikisi de bizde artık. Ee, dolayısıyla güçlü bir kadromuz var. İki transfer daha gelecek.
Evet.
Burada bu seyirciyle, bu atmosferle Manchester'ı yeneriz diye düşünüyorum. Yendiğimiz zaman da zaten e, moralman çok üst seviyede başlayacağımız için en iyi şekilde bitiririz.
İnşallah. Ben de aynı. Ben de grubu şimdi ilk dört çıkıyor zaten.
Hı hı.
Doğru mu? Ben e, grubu ilk dört içinde tamamlayacağımıza inanıyorum. Hatta Serkan'ın dediği gibi Manchester maçı çok önemli. İlk maç e, o bize daha da bir ivme kazandıracaktır. Burada kazanıp ondan sonra ilk iki arasında gideriz diye düşünüyorum o gruba baktığım zaman takımlara. Ama şu da bir gerçek. O takımların hepsi, oynayacağımız her takım küçümsenecek.
Değil, değil.
Hele ki bizim ülkemiz takımlarının o rakipleri küçümseme lüksümüz yok.
Yok.
Çünkü baktığın zaman onların C V'leri bizim ülkemizdeki birçok takımdan daha başarılı Avrupa futbolunda. O yüzden onları küçümsemeden ciddiye alarak ama hocamızın vizyonu ve vitriniyle, takımın kalitesiyle, camianın sinerjisiyle biz oradan ilk iki olarak çıkarız diye düşünüyorum. İnşallah lider olarak çıkarız.
İnşallah. İnşallah lider olarak çıkarız gerçekten.
Serkan'ı istersen çok tutmayalım.
Olur.
Daha sonra ne yapalım?
Evet.
Röportajlara gidelim. Serkan'la akşam belki, belki maç sonu Stüdyomuzda yayın yapabiliriz maç
Olabilir belki.
Çok güzel olur Serkan abi.
sonu. Ee, Serkan maç skoruna göre gelir.
<laughs>
Ama bu akşam e, öyle dört olur beş olur, o zaman akşam stüdyoda mısın?
dört olur, beş olur inşallah. Tamam, konuşuruz sonra.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Tamam konuşuruz dedi.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam mı konuşuruz mu Serkan abi?
Hocam bak bir laf var. Hasta ne yapılır? Yatağında öpülür.
Evet.
Geçen haftadan daha önce geldiği yayından bir sözü var mı?
Var.
Forma.
Benim tutmadığım hiçbir sözüm olmadı bugüne
Var.
Hocam Fenerium tam karşısı.
kadar. Tamam, hallederiz abi.
Göster abi Fenerium'u. Göster baba, açık şu anda.
Hiç sıkıntı yok abi, hallederiz.
Open the Fenerium.
Bizim, bizim tribünün içinde var zaten.
Tamam. Heh.
Problem yok.
Ha bir dakika. Şey, tribünün içinde de var. Yani akşamleyin yayına
<laughs> Problem yok.
Gelirken
gelirken bir tane de formayla geliyor.
Hiç sıkıntı değil, getiririz abi.
Doğru mu? Söz mü?
Tamam abi, problem. Söz abi, söz.
İşte bu.
Sıkıntı yok.
ya Serkan
Problem yok.
Ama Esra Hanım, lütfen Esra Hanım, Fenerbahçe
abi kralsın.
Görüşürüz.
bu takımları ısırsın. Göstersin haftaya,
Isırırız, ısırırız.
Isır. Serkan görüşürüz.
en azından haftaya oynayacağımız takım
Haydi görüşürüz.
Evet.
korksun.
Şimdi
Geçen sene bunlar bize burada kan kusturdu.
Aa, mikrofonu götürüyordum ha.
O kaleci yattı. Samsun'un kalecisi yattı. Sivas'ın yattı hocam. Bunları söyleyin. Gündeme getirin, futbolcular duysun, yönetim duysun.
tamam.
Korkmadan oynasın.
Yeşim.
Rakiplerimiz korksun.
Bravo.
Bunları da söyleyin lütfen.
Bravo. Avrupa'da Young Boys'u tutuyorsun diye bir istihbarat aldım. Doğru mu?
Doğrudur. Ben Fenerliysem tabii ki tutacağım.
Bravo. Bravo. Adamsın. Bravo.
Ben Fransız değilim.
Onu duydum.
Fransız takımını tutmam.
Onu duydum. Onu duydum. Bravo.
Abi niye bağırıyorsun ya?
Gel. Gel. Şimdi, şimdi,
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
şimdi Yeşim, Yeşim de
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
çok iyi bizim tribünlerimizin sarı kanarya, kanaryalarımızdan. O da şimdi çok iyi bir Fenerbahçeli. Her maça gider gelir.
Kendisinin güzelliğinden belli oluyor.
Ha, tribünlere de gider gelir. Şimdi ona sor bakalım bu akşam neler bekliyor.
Evet, neler bekliyorsunuz bu akşam?
Aslında ben bu akşam çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz yani geçen yıl e, Alanyaspor bizim e, şampiyonluğu kaybetmemiz gereken, hani şampiyonluğumuzu kaybettiğimiz maçlardan biriydi.
Evet.
E, ama şöyle bir şey var artık, yani takımıma çok güveniyorum. E, asla sportif anlamda bir sıkıntı görmüyorum ama ben hakemlerden yana biraz korkuyorum Levent Bey.
Kork, korkma, korkma.
Eğer hakemler
Hiç.
Bu akşam çok rahat alırız bence.
sıkıntı yaratmazsa ben e, sıfır dört bekliyorum bakalım. dört sıfır.
Evet.
Evet.
İnşallah.
dört sıfır bekliyorum.
Güzel. Güzel.
Golleri kim atar?
Golleri kim atar? Edin Dzeko.
Tamam.
Fred.
Tamam.
Ben Fred'den bekliyorum çünkü şu anda o attı, evet, morali var.
Tamam. Attı bir de onun morali değil mi? Aynen.
E, Fred'den bekliyorum.
Tamam.
Bir de En Nesyri, En Nesyri'den de bekliyorum.
Tamam. Bravo.
Olursa çok güzel olur.
Olursa çok güzel olur, evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol canım. Nasıl?
Ben daha bu maçı el atmazsa ilk yarı sıfır, ikinci yarı bir olur.
Öyle bir şey olmaz.
Çünkü futbolu şöyle söyleyeyim, bahis şirketleri yönetiyor. Gerçekten de öyle. Ben onun inancındayım. Son beş hafta kala şampiyonlukta bırakıyorlar. Bizim takımımızın yani yöneticilerimizin anlaşmaması gerekiyor bahis şirketleriyle. Ya oyuncu satın alıyor, menajer satın alıyor. Ben yorumumu söyleyeyim sana. Maç ilk yarı beraber biter, ikinci yarı iki bir Fenerbahçe alır.
Bunu yaz abi. doksanıncı dakikadan sonra görüşürüz. Karşılıklı gol var oranını getirirler.
Evet. Evet başka gel bakalım. Gel bakalım. Evet abi neler bekliyorsun akşam?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Valla biz Bursa'dan geliyoruz. Fırsat buldukça hemen hemen her hafta e, gelmeye çalışıyoruz.
Hoş geldin. Oğlum öyle elini tutma, ver onu bana. Ver.
E, ben altı yap babacığım.
Altı yap oğlum. Altı yap kamera. Altı yap. Altı.
altı yap.
Altı. Altı.
altı altı.
Altı. Heh. Heh.
Bir de Szymański'nin hareketini yap.
Tamam. Yap bakayım Szymański'yi de.
Szymański. Oo.
Aferin sana. Evet abicim.
Biz bu akşam e, üç sıfır bekliyoruz. Tadic, Szymański ve Dzeko'dan goller bekliyoruz. E, e, Sait Maximin de olabilir. İnşallah burada mutlu dönmek istiyoruz Bursa'mıza.
İnşallah. Hepimiz mutlu olalım hep beraber. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Çocuğa da soralım.
Evet.
Sor.
Kimlerden gol bekliyorsun Ömer?
Kimlerden gol bekliyorsun bugün? Ha?
Söyle Ömer.
En Nesyri. Szymański.
Szymański. Evet.
Oğlum Serkan abi mikrofonla Dzeko.
Dzeko.
Aldım. Bir de Tadic. Evet.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Gel. Sen ne diyorsun?
Biz üç puanımıza bakalım da gerisi önemli değil. Gerisi boş.
Skor önemli değil mi diyorsun?
Aynen, biz üç puanımızı alalım da gerisi önemli değil Levent, Levent
Abi Galatasaray gibi şampiyon olalım yeter. bir sıfır olsun bizim olsun.
Evet.
abi. Yani biz şampiyonluğumuza bakalım bu sene inşallah. on senedir olamıyoruz. İnşallah bu sene oluruz.
İnşallah. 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 Sağ ol.
Kolay gelsin Levent abi.
Teşekkürler.
Şöyle ortaklaşa tutayım.
Başka?
Abi ben benim.
Hoş geldin. Bir saniye.
Hoş bulduk.
Var.
Merhabalar, nasılsın?
Sol bek var bir tane.
İyiyim.
Var. Ben de size. Tamam.
Young Boys'un sol bekini alsalar bari abi ya.
Var ya acayip abi. Adji var ya.
Vallahi bak.
Şimdi şimdi küçük
Alsınlar onu ya.
Evet.
prensesimize soralım.
Ve piyasası var ya beş yüz milyon şu an.
Küçük prensesimizden bir soru alalım.
Dur hocam, küçük prensesimiz. Ne olacak bu akşam?
Nasıl geçecek bu akşam?
Bence bugün Fenerbahçe'yi çok seviyorum. Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanıyorum.
Çek beni çek.
İnşallah. Peki kimlerden gol bekliyorsun? Var mı bir fikrin?
C
Söylemek ister misin?
Dzeko.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Oy gel bir öpücük ver. Oh, şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Çok tatlı ya maşallah ya.
Şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Fenerli normal değil mi? Fenerli normal ama.
Maşallah, Allah esirgesin. Kimin kızı bu? Sizin mi ablacığım?
Evet.
Vallahi Allah bağışlasın.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel babacığım.
Şey, hangi kanal? Lüe
Heh.
Ben şans istiyorum ya.
T V. Lüe T V, teşekkür. Yayın.
Bizden şans yana olsun ya. bir sıfır olsun bizim olsun. Galatasaray gibi bir sıfır, iki bir götürelim bu maçları. Ama şans bizden yana değil. Geçen sene hakemler yıktı bizi. Bu sene de şans bizden olsun. Hakemler bizden olsun. Biz götürelim ya.
Hakemler bizi itti. Başkasını itti hakem.
Ya onları itti. Olan bize oldu işte.
Hakemler bizi it. Hakemler bizi hayatta itmez. Hakemler bizi tekmeler ancak düşelim diye.
Ya
Hakem iter mi bize?
yaktı işte bizi.
Hakem onları itiyor babacığım. Öyle öyle şey olmaz.
İşte bu sene de
Ama ama bak şunu unutma. bir sıfır olsun bizim olsun biz maçlarımızı. Bu bizim camiayı kesmez.
kesmez.
Bugünkü maç bir sıfır olsun, akşam hocayı yerden yere vururlar. O yüzden bugün yakaladın, çat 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 ilk yarıdan bitireceksin. Anladın mı?
Ya iç sahalarda zaten avarajı farkımızı açmamız lazım.
Heh, o yüzden inşallah.
üç sıfır, dört sıfır İç sahalarda puan kaybetmeyelim yeter.
Şimdi buradaki kardeşlerime soruyorum. Herkes lüe T V abonesi mi burada? Lütfen olun.
Olacağım abi.
YouTube'dan lüe T V abonesi olun. Tamam mı? Heh, sizden ricam bu. Gel bakalım yakışıklı.
Teşekkürler ederim.
Gel.
Evet.
Anlat.
Ee, üç dört sıfır olsun bizim olsun yani. Şimdiden söylüyorum.
Peki direkt biz alalım yeter diyorsun.
Çok mütevazi. Gözü çok da değil.
Evet.
üç dört olsun diyor.
Biz alalım yeter diyor.
He, biz alalım.
Olsun ama bizim olsun.
Teşekkürler. Gel yakışıklı.
Abi ben şans falan istemiyorum, böyle bir sıfır iki bir falan beni kesmez. Ben üç olsun, dört olsun, beş olsun. Önceki hafta beş attık. Bu hafta altı atalım. Nesyri atsın iki tane, iki Dzeko, iki Szymański, altı sıfır bugün rahat rahat uyuyalım.
İnşallah. İnşallah, kardeşim benim inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ne güzel olur altı sıfır olursa.
Gel. Sen söyle.
Öncelikle Ferdi'ye buradan başarılar diliyorum.
Adamsın.
üç bir Nesyri, Maximin, bir de Tadic'ten penaltı.
Hadi inşallah. Sen gel babacığım.
Hocam ben bugünkü maçın iki sıfır sonuçlanacağını düşünüyorum. Fred'den ve Szymański'den gol bekliyorum.
Hadi inşallah.
Onun haricinde de şunu söyleyeyim, ben şampiyonluk kazanacağımıza da inanmıyorum. Ya altmış beş maçta tek kırmızı kart görüyor Galatasaray Türkiye Ligi'nde. Son beş maçta da Avrupa'da beş kere kırmızı kart görüyor. Hani bunu Galatasaraylı arkadaşlarıma soruyorum. Yok işte Avrupa sertmiş, sanki bir tek kendileri Avrupa'da oynuyor. Ya biz de oynuyoruz. Ya biz bu ya biz bunlarla mücadele edemeyeceğiz gibi, umarım ya hakkımızda hayırlısı yani.
Merak etme sen. Merak etme.
Her şeyin en iyisi olur.
Gel. Gel gel. Sen de söyle.
Merhaba Levent abi.
Merhaba canım.
Buradan tek demek istedim. Yarın öbür gün takım kaybet, e, kaybettiğinde, bir puan eksiği olduğunda hemen taraftarların sanki lig bitmiş, şampiyonluk kaçmış, hani Avrupa'dan elenmişiz gibi tepki vermemesini istiyorum. Çünkü hani bu takımın eninde sonunda bir taraftar desteğine ihtiyacı var. En başında yönetimin de buna ihtiyacı var. Bu yüzden taraftarlarımızın daha sayı, sağduyulu olmasını istiyorum. Tek
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. lüe T V'ye abone misin?
Hayır değilim.
Abone olun. Hemen, hemen abone ol.
Sarılabilir miyim?
Gel. Gel.
Seviyoruz abi.
Gel.
iki bin on dokuzda bizim seninle çekildiğimiz fotoğraf.
Aa!
E, Bomonti'deydik yanlış hatırlamıyorsam.
Şunu bir gösterebilir miyim ekrana?
Tabii. iki bin on dokuzdan beri Levent abiyi takip ederim. Çok sevdiğim bir abimdi.
Ulan yaşlanmışız.
Estağfurullah abi.
Vallahi yaşlanmışız.
Duruyor hala. Ben de bir söyleseydim.
Evet, siz neler düşünüyorsunuz?
Başkanım sen de fotoğraf
Bugün kazanacağız yani, Levent abiye katılıyorum. bir sıfırlar falan kesmez şu anda bizi.
Levent abi.
beş sıfır gibi bir şey bekliyorum şu anda. Szymański açılır artık zaman zaman. Ee, bugün bizim günümüz olur yani. İnşallah.
Umarım. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım benim. Allah gel bir tane yeni çekelim.
Ay yeni çok Onu sil.
yani onu çekelim. Gel yeni çekelim.
Bence de. Onu sil.
Valla ben de büyümüşüm.
Gel, Gel.
Gel, kolay gelsin efendim.
Dur şu küçük kızımız var.
Evet.
Bizim mi?
Beraber istiyor.
Tamam.
Çekiyorum.
Ama bir yayındayız biz şu an.
Evet. Yayındayız şu an.
Bir, iki, üç. Bir tane daha çekiyorum.
Allah razı olsun. Siz söyle. Fıstık. Çok seviyor seni. Şimdi gel bakalım gel. Şu dünya güzeli ne diyor?
Evet.
İyi dur. İyiyim. Sen nasılsın?
Ne düşünüyorsunuz bu akşam için?
Vallahi inşallah e, Turgutlu'dan geliyoruz maça.
Eyvallah eyvallah.
Levent abi.
Hoş geldiniz.
İnşallah bugün en az beş tane atmamız lazım gibi geliyor bana.
Abi kadın çok
İnşallah olur.
Var mı?
Çünkü bu çocukları getirdiğimiz zaman direkt beş gol atıyoruz.
Aa, hadi. Evet. Totem gibi bir şey yani.
Evet, totem gibi bir şey.
Maşallah. Maşallah.
Merhaba.
Merhaba.
Levent abicim çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Abi görüşürüz. Ama biz yayındayız arkadaşlar. Yayın. Ama biz sizden...
Tamam abi.
Hangisine? Sen onu mu?
Görüyorsunuz, sevgiden öteye geçemiyoruz. O yüzden herkese teşekkür ediyoruz.
Dur, bitmedi, bitmedi daha.
Akşam Bitiremiyormuşuz.
Dur, dur, dur.
Yapacak hiçbir şey yok şu an.
Tamam. Çocuklar gelin bakayım şimdi.
Levent abi.
Heh. Ya çekeriz, gel bir dakika, maç ne olacak, gel. Abi, ya çık oradan Ata, Atakan. Gel.
Evet.
Maçı söyle.
Maç ne olacak?
Maçı beş sıfır alacağımızı düşünüyorum ben.
beş sıfır.
İnşallah Allah'ın izniyle. Alacağız yani.
İnşallah.
Başka yolu yok.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gel.
Levent abi, ben sana bir soru soracağım birazdan.
Dur kardeşim.
Son dakika haber haber çıktı biliyor musunuz? Ee, Ertem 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 Timur parayı toplamış kaçmış şeye yurt dışına. Transfer yapıyormuş
Kim?
Erden
Ertem Timur transfer yapıyormuş, paraları vermişler kaçmışlar.
Bravo. İyi yapmış. Gel. Batsınlar. Evet başka gel.
Sana buradan.
Ben kaçtım abi.
Eyvallah.
Cansın, seviyorum seni.
Sağ ol. Oğlum seninle röportaj yapacağız. Sen resmi Tamam.
Tamam yapacağız. Fotoğraf çekelim. Evet
Ne düşünüyorsunuz bu akşam için?
Bu akşam için e, dört ya da beş tane atarız. Bir tane de hakemler sayesinde yeriz. dört bir beş bir diyorum abi.
Hadi bakalım inşallah, tamam. Çocuklar bak, buradaki kardeşlerimden tek bir şey rica ediyorum. Lütfen lüe T V kanalımıza da abone olun. Çünkü bizim arkamızda sadece siz varsınız.
Evet.
Sizin destekleriniz çok önemli, manevi destekleriniz. O yüzden abone olursanız bizi çok memnun edersiniz. Ee, buradaki kardeşlerimizle olmak çok güzel. Herkese teşekkür ediyorum. Gel senden de bir resim çekelim. Sağ ol. Şimdi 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 bir şey söylemek istiyorum.
Abi bir şey söylemeden bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Çekelim.
Takip ediyoruz abi seni, hastasın.
Ben senden son olarak Rabiot açıklaması alabilir miyim?
Gel. Gel gel. Bak bu benim. Bir dakika. Bu benim. Bu benim. Gel buraya. Gel buraya, buraya geç. Buraya, ortama geç, ortama. Ortama. Şimdi bu benim Zeynep, Ankara'dan Fanatik Fenerbahçeli.
Merhaba.
Bir takımın öyle bir düşmanı ki ismini dahi anmak istemiyorum.
Hayır.
Ama çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım benim. İki kere Ankara'da beni ekti, fark etmez. Şimdi İstanbul'a geldi, onu da ben ekeceğim. Şimdi akşam ne oluyor anlat bakayım.
Ama akşam beş.
Akşam ne oluyor? Ne, bek ne bekliyorsun?
Beş.
Kim atıyor golleri?
Ee, söylemeyeyim şimdi.
Söyle.
<laughs> Yani Fred olur.
Fred. Dzeko.
Dzeko kesin.
Tamam.
Şu an.
Tamam. Tamam, maçtan sonra görüşelim. Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Merhaba. Takip ediyorum.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Evet. Gel, maç ne oluyor? Bak bunlar hep Unifeb.
Fotoğrafı çekilelim, maçı konuşuruz abi.
Bunlar bizim Unifeb.
Bursa'dan geldik abi.
Eyvallah, gel. Gel, ne diyorsun?
Neler bekliyorsunuz bu akşam için?
Kimler gol atıyor?
Yani bu akşam için Nesyri'den gol bekliyoruz abi. Yani birkaç maçın sonrasında bu maç bir gol atıp bir kendine gelmesi lazım. Göztepe'de şanssız bir beraberlik aldık ama yani bu maçla birlikte tekrardan rüzgarı arkamıza alıp ligde devam edeceğimizi düşünüyorum.
Nesyri'nin gol atacağını düşünmüyorum.
Avrupa Ligi kuramızı da çektik bugün. Emin bir şekilde ilerleyeceğiz ligde.
İnşallah.
Göztepe'deki o beraberliğin şeyini atacağız üzerimize.
İnşallah.
Bir sıkıntı yok yani.
İnşallah. Allah hepinizin kalbine göre versin.
Nesyri'den gol bekliyorum ki kendini bir toparlasın abi.
İnşallah. Sağ olun.
İnşallah.
Şimdi şimdi sağ ol.
Aynen.
Şimdi şimdi güzel kızımızla buradan olabildiği kadar imkanlarımız dahilinde yayın yaptık.
Evet.
Maç sonu yayınımız olacak. Stüdyoya gideceğiz. Kendi kameramızla, onu da bir göster istersen Özgün'üm. Kendi kameramızla da özel röportajlar yaptık Nida.
Evet.
Nida buradaki Fenerbahçeli kardeşlerimize sordu. Güzel sorular. Onlar da akşam inşallah montajlı bir şekilde yayınımızın arasında da olacak. Burada her maçta burada olacağız. Sizlerle olacağız. Sizlere teşekkür ediyoruz. Öp bakayım abi bir. Oo, bak ondan sonra bu arada Rabiot'la ilgili son dakika gelişmesi.
Başarı öpücü. En merak edilen.
Arkadaşlar Milan'da devreye girmiş. Berlusconi ile bir yemek yiyeceklermiş Milan'da.
Oh.
Bir yemek yiyeceklermiş ama biz cepheyi terk etmedik. Mesaja döndüğü anda imza parası olmadan alır getiririm çocuğu buraya. Çocuk da bizim çocuğumuz olur.
Buna netse net diyoruz yani.
Evet.
Gelirse net.
Ama ama yok, Fenerbahçeliler çok e, transferle ilgili soruyor. Onu da belirtelim.
Evet.
Medine ile ilgili sıkıntı var.
Evet.
Ama bir sol bek, yüzde yüz sol bek. Acun Ilıcalı her ne kadar sol bek gündemimizde yok diyorsa da Fenerbahçe bir sol bek alacak.
Kesin gelecek.
Onu da peşin peşin söyleyeyim. Ondan emin olsunlar. Takımımız iyi bu akşam. İnşallah bol gollü güzel bir galibiyet alırız.
İnşallah.
Herkese şimdilik iyi akşamlar. Gece maç sonu yayınında görüşürüz.